Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Paragraf, metin okuma ve çeviri çalışmaları yaptığımız videolarımıza devam ediyoruz. Daha önce farklı başlıklarda, farklı seviyelere uygun çalışmalar yaptık. Keskö Le bonheur, mutluluk nedir başlıklı bir çalışma yapıyoruz. B1, B2 seviyesine uygun paragraflar var. Hem kelime öğreniyoruz, hem metin okuma çalışması yapıyoruz, hem metin çözümlemesi yapıyoruz, hem de birlikte çeviri yapıyoruz. Fransızca öğrenen herkese çok faydalı olacak çalışmalar. Ayrıca YDS Fransızca yabancı dil sınavına katılacak öğrenciler, adaylar için de çok faydalı çalışmalar. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Ayrıca süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazanlar var. Unutmadan onlara da teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Metnimizin başlığı Keske Le Bonne. fransızca Fransızca'da çok kullanılan soru ifadelerinden yapılarından bir tanesi ve pek tabii daha önce çalıştık. Hemen şöyle bir yıldız atalım. Dil bilgisi açısından önemli bir konu. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İzlemediyseniz buradan ulaşarak izleyebilirsiniz. Konuya kelime bilgisi ile giriş yapalım. Daha önce defalarca söyledim. Videoları çok iyi takip edenler biliyorlar. Önemli bulduğum için tekrar ediyorum. Henüz hazırlamadıysanız kendinize kaliteli iyi bir kelime defteri alın. Harita metot çok ortalığı Sert kapaklı, kalın bir defter alın. Ben kareli olmasını tercih ederim. Videolarda gördüğünüz kelimeleri, terimleri, deyimleri, ifadeleri, atasözlerini yazın ve ezberlemeye çalışın. Zamanla ne çok kelime öğrendiğinizde görmüş olursunuz. Le bonheur, mutluluk demek. Heure, Heureux, sıfat, mutlu demek. Erkek için kullanabiliriz ve kadın için kullanabiliriz. En fonction de açısından bağlı olarak o sans commun genel anlamda la souffrance acı kelimeleri mutlaka artikelleri ile yazıp ezberlememiz gerekiyor. L'inquiétude bakın dişi bir sözcük kaygı endişe demek. Kelimelerin eril mi dişil mi olduğunu bilmeniz çok önemli. Zira sıfat akoru, sıfat uyumu konusunda ihtiyacınız olacak. Et en lien, ilgili olmak, bağlantılı olmak demek. La nourriture affective, duygusal beslenme demek. Bakın böyle terimler YDS'de kullanılıyor. Fixe, saptamak, belirlemek demek. Se comparer, kendini başkasıyla karşılaştırmak demek. Bunları tekrar bir okuyalım. Le bonheur, mutluluk. Heureux, heureuse, mutlu. En fonction de, açısından bağlı olarak. Au sens commun, genel anlamda la souffrance acı, l'inquiétude kaygı, endişe, être en lien ilgili olmak, bağlantılı olmak, la nourriture affective duygusal beslenme, fixe saptamak, belirlemek, se comparer kendini karşılaştırmak demek. Bu arada şuraya bir yıldız daha atalım. YDS üzerine yaptığımız çalışmalar var. YDS'ye katılacak adayların mutlaka izleyip çalışmasını tavsiye ederim. Ayrıca Fransızcayı öğrenen herkesin bilmesi gereken çok fazla bilgi geçiyor. Buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Apprendre à être heureux. Mutlu olmayı öğrenmek. Metin çözümlemesi yaparken karşımıza çözümlememiz, çevirmemiz gereken bir metin çıktığında YDS'de bir soruyla Karşı karşıya geldiğimizde önce dikkatli bir şekilde okumamız çok faydalı olacaktır. Les gens peuvent apprendre à être optimistes. Mais est-il possible d'apprendre à être heureux? Le bonheur est-il quelque chose qui vient sans notre contrôle? En fonction de facteurs externes, ou pouvons-nous créer notre propre bonheur? Şimdi birlikte çözümlemeye çalışalım. Lejon insanlar, kişiler. Burada pu var var. Présent'da il, pluriel, şahıs zamirine göre çekilmiş. Sonraki fiilin mastar olması gerekiyor. Apprendre a faire quelque chose bir şey yapmayı öğrenmek. Olmak fiili ver. Optimiste iyimser demek ve bir sıfat. Me varsa genellikle ters bir anlam geliyor diye düşünebiliriz. Me etili possible ama mümkün mü? D'apprendre öğrenmek a être heureux mutlu olmayı öğrenmek mümkün mü? Şuraya kadar bölelim. Tercümesini yazmaya çalışalım. Les gens peuvent apprendre à être optimist. İnsanlar iyimser, olmayı öğrenebilirler. Öğrene bilirler. Bilirler. Aynı yere virgülü koyduk. M ama ancak demek. Buraya peki diye ilerleyelim. Peki mutlu olmayı öğrenmek mümkün mü? Peki mutlu olmayı mutlu olmayı öğrenmek mümkün mü? Bu arada Sizlerden bazen yorumlar geliyor. Hocam metinleri nereden alıyorsunuz? Ya da farklı dil bilgisi konularını çalışıyoruz. Örnek cümleleri nereden alıyorsunuz gibi. Hepsini ben kendim yazıyorum. Pek tabii deyimleri, atasözlerini olduğu gibi alıp uygun başlıklarda uygun bir şekilde kullanıyorum. Devam edelim şimdi. Le bonheur etil kerkeşoz. Bonheur geçti mutluluk. Etil kerkeşoz şöyle bir şey midir? ki var. Pronom relatif. Türkçe en an karşılığını verir. YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır. Sonrasında çekilmiş fiil gelir. Ki viyen san edatı sizsiz, notru müke sıfatı bizim kontrolümüz. Peki bizim kontrolümüz dışında gelen bir şey midir mutluluk? Devam edelim virgülden sonrasına. Am fonksiyondu, daha önce geçmişti. Bağlı olarak diye düşünebiliriz. Faktör, faktörler, etkenler. Ekstern, dış. Dış etkenlere bağlı olarak gelen. Ya da puanukre'yi yaratabilir miyiz biz? Notre, yine mülkiye sıfatı bizim. Propre, kendi mutluluğumuzu. Şimdi buranın tamamını birleştirip yazmamız gerekiyor. Metin çözümlemesi, metin tercümesi yaparken bir metin uzunsa, uzun bir paragraf geldiğinde öğrenciler hemen korkuyorlar. Hocam bu çok zor değil mi diye. Metnin ne kadar uzun olup olmadığı hiç önemli değil. Dil bilgisi yapısını çözmemiz lazım. Geçen kelimeleri biliyor olmamız lazım. Bütün kelimeleri, terimleri tek tek bilmiyorsak bile metnin genelinden çıkartmaya çalışmamız lazım. Şurayı alalım. Mutluluk. San notre kontrol, Bizim kontrolümüz olmadan. Bizim kontrolümüz olmadan ya da bizim kontrolümüz dışında. En fonction de facteur externe dış etkenlere dış etkenlere bağlı olarak bağlı olarak etil kerkeşoz Kivien bağlı olarak gelen bir şey midir? Şimdi şurada u var ya da ya da povonukreye yaratabilir miyiz? Notre propre bonheur ya da kendi mutluluğumuzu, mutluluğumuzu yaratabilir miyiz? Kreye fiilinin tam karşılığını yazalım. Yaratabilir miyiz? Şimdi bir okuyalım. Mutlaka okuyup kontrol etmemiz lazım. İnsanlar iyimser olmayı öğrenebilirler. Peki mutlu olmayı öğrenmek mümkün mü? Mutluluk bizim kontrolümüz dışında dış etkenlere bağlı olarak gelen bir şey midir? Ya da kendi mutluluğumuzu yaratabilir miyiz? Bakın küçük bir değişiklik yapabiliriz. Şunu çıkartalım. Bunun yerine mesela yoksa yazsak nasıl olur? Bir de böyle okuyalım. Mutluluk bizim kontrolümüz dışında dış etkenlere bağlı olarak gelen bir şey midir? Yoksa kendi mutluluğumuzu yaratabilir miyiz? Böyle daha güzel oldu. Hadi devam edelim. Les objektif et les Amaçlar ve arzular, arzu edilen şeyler. Şimdi şuraya bir yıldız atalım. Biraz önce geçmişti. Çok önemli bir konu. Le pronom relatif konusu. Ki, kö, u ve don. Bir giriş videomuz var. Önce giriş videosunda genel olarak baktık. Sonra tek tek detaylı bir şekilde ele aldık. İzlemediyseniz giriş videosunun kartını buraya ekledim. Mutlaka izleyip ve çalışın. Detay videolarına da oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi burayı okuyalım. O sans commun daha önce geçmişti Kelimeler içinde, terimler içinde genel anlamda demek. Le bonheur, designe, le bonheur mutluluk, un état agréable, équilibré, et durable dans lequel une personne se retrouve après avoir atteint des objectifs et des désirs essentiels. L'inquiétude et le problème n'existent plus. Le bonheur mutluluk, dizinye fiili göstermek, işaret etmek karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Eta, durum, agréable, hoş, tatlı, équilibre, dengeli ve ve bağlıcı Fransızca'da en çok kullanılan bağlaç. Durable, kalıcı. Dans lequel ya da u pronom relatifinin tam karşılığı diye düşünebiliriz. Ki onun içinde o durumda une personne, bir kişi, se Truv kendisini bulur. Après avoir atteint ulaştıktan sonra dezobjektif amaçlara ve dezir arzulara esansiyel, temel amaçlara, temel arzulara. Buraya kadar olan kısmı toparlayarak tercüme etmeye çalışalım. Şurayı alalım, le bonheur ile birleştirelim. Yani genel anlamda, anlamda mutluluk. Şimdi ne yapacağız? Ün personu alalım. Bir kişinin bir kişinin temel amaç ve arzulara ya da arzularına ulaştıktan sonra bir kişinin temel amaç ve arzulara mülkiyet sıfatı var gibi düşünsek arzularına diye arzularına ulaştıktan sonra ulaştıktan sonra. Şimdi. La situation dans lequel durumu vardı. Aneta danlökel dans lequel içinde olduğu, içinde bulunduğu, bulunduğu. Şurayı alalım. Agréable, hoş, virgül, équilibré, dengeli, e ve durable, kalıcı, eta'yı alalım. Durumu, hali. Şimdi fiille birleştirelim. Yani desinye fiilini. Durumu ifade eder. Durumu gösterir diyebiliriz. Ifade eder diyelim. Ifade eder. Noktayı koyduk. Şimdi devamına bakalım. L'inquiétude, endişe ve le problème, sorun, n'existe plus. Nüplü Fransızca'da kullanılan, çok kullanılan olumsuzluk ifadelerinden bir tanesi artık değil, artık yok. Existe ile zaten birleştirdik. Yani endişe ve sorun artık yoktur. Bunu çoğul gibi düşünerek tercüme de edebiliriz. Endişeler ve sorunlar sorunlar artık yoktur. Şimdi noktayı koyalım yine bir okuyalım nasıl oldu. Genel anlamda mutluluk. Bir kişinin temel amaç ve arzularına ulaştıktan sonra içinde bulunduğu hoş, dengeli ve kalıcı durumu ifade eder. Fena olmamış. Endişeler ve sorunlar artık yoktur. Burası da fena olmamış. Yine daha önceki videolarda söylemiştim. Ben olsam şöyle tercüme ederdim. Şöyle söylesek daha doğru olmaz mı gibi kendi tercümeleriniz, karşılıklarınız varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Şimdi devam edelim. Hemen şuraya da bir yıldız atalım ve ne plus negasyonlu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. İzlemediyseniz bu karttan ulaşarak çalışabilirsiniz. Le secret du bonheur, mutluluğun sırrı. Il s'agit d'un état durable et équilibré de l'esprit et du corps. La souffrance, l'inquiétude, le trouble sont absentes. Le bonheur est en lien avec ce que nous avons. Le premier secret pour trouver le bonheur c'est de le vouloir. Il s'agit de... Şu anlama gelir. Şudur, söz konusu olan şöyle şöyledir diyebiliriz. Un etap bir durum, hal, durable, daha önce geçmişti, kalıcı ve... ...équilibre, dengeli, de l'esprit aklın ve corp vücudun. Lespere için zihin karşılığını da kullanabiliriz. Hemen buranın karşılığını, Türkçe karşılığını yazalım. İl sejidöyü söz konusu olan diye yazsak. Söz konusu olan. Şimdi ta şuraya atlayacağız. Zihnin ve bedenin. Zihnin ve bedenin, bedenin durable et équilibré yani kalıcı ve kalıcı ve dengeli halidir diyelim. La souffrance acı, l'inquiétude endişe, le trouble trouble tasa diye tercüme etsek olur. Son tapsam yoktur. Acı, endişe ve Tasa yoktur. Noktayı koyduk. Le bonheur mutluluk etran var burada. Bağlantılıdır. Avec ile sökünüze von sahip olduğumuz şeyle sahip olduklarımızla ilgilidir. Hemen şuradan yazalım. Mutluluk sahip olduğumuz sahip olduğumuz olduğumuz şeylerle ilgilidir. Şeylerle ilgilidir. Noktayı koyup devam edelim. Le premier secret. İlk sır. Pour trouver le bonheur. Mutluluğu bulmak için ilk sır. C de le vouloir. Onu istemektir. Mutluluğu, mutluluğu bulmanın ilk sırrı, ilk sırrı onu istemektir ya da mutluluğu istemektir diyebiliriz ama burada bir pronoun complement var. Aynı gidelim. Onu istemektir diyelim. İstemektir. Şimdi burayı da bir okuyalım. Söz konusu olan zihnin ve bedenin kalıcı ve dengeli halidir. Acı ve endişe, acı, endişe ve tasa yoktur. Mutluluk sahip olduğumuz şeylerle ilgilidir. Mutluluğu bulmanın ilk sırrı onu istemektir. Bir yıldız da buraya atalım. L ponom kompleman tamamlama zamirleri konusunu çalıştığımız giriş videomuzun kartını ekleyelim. Yine zor ve birazcık uzun bir konu. Giriş videosundan sonra detaylandırdık. İzleyip çalışmadıysanız buradan ulaşıp çalışabilirsiniz. Le plus grand bonheur. En büyük mutluluk. En süperlatif. Grand sıfatı le bonheur sözcüğüne göre akorlu. Pourtant, tout le monde veut être heureux, mais malheureusement, tout le monde ne peut pas être heureux. La source de notre bonheur vient de la nourriture affective, de la satisfaction de nos besoins affectifs. Le plus grand bonheur de la vie, c'est d'avoir la paix du cœur. Pourtant, yinede, oysa tout le monde, herkes Ve ister etre öre mutlu olmayı me ama peki malheureusman burada ama olur malheureusman maalesef tout le monde, herkes ne peut pas être heureux herkes mutlu olamaz diye düşünebiliriz hemen buranın Türkçe karşılığını yazalım bununla birlikte diye başlayalım bununla birlikte birlikte herkes herkes mutlu olmayı ister. Mutlu olmayı ya da mutlu olmak ister. Ama herkes mutlu olamaz. Herkes mutlu olamaz. Mutlu olamaz. Buraya kadar kolay. La source kaynağı de notre bonheur. Mutluluğumuzun kaynağı. Vien gelir. De la nourriture affective. Daha önce geçmişti. Duygusal beslenmemizden gelir. Başka? De la satisfaction de nos besoins affectifs. Duygusal ihtiyaçlarımızın tatmininden gelir diye düşünebiliriz. Lassius kaynak demek diye söylemiştim. Hemen burayı da toparlayarak bir yazalım. Not bonheur lassius birleştireceğiz. Mutluluğumuzun mutluluğumuzun kaynağı. Kaynağı. Şimdi diğer kısımlarla birleştirmemiz lazım. De la nourriture affective. Duygusal. Duygusal. Beslenmeden ya da beslenmemizden diyelim. Beslenmemizden. De la satisfaction de nos besoins affectifs. Duygusal. Duygusal. ihtiyaç ihtiyaçlarımızın lderimizin tatmininden gelir ya da karşılanmasından gelir diyelim daha güzel olur. Şurayı çıkartalım. Karşılanmasından gelir. Karşılanmasından gelir. Noktayı koyduk. Le plus grand bonheur. en büyük mutluluk. Dölavi hayatın en büyük mutluluğu. Se davoir la paix du coeur. kalp barışına sahip olmaktır. La paix du coeur iç huzuru karşılığını da veriyor. Dikkat şuraya bir yıldız. İç huzuru la paix du coeur. Şimdi buna göre tercüme edelim. Daha doğru olacak. Hayattaki dans la vie, Hayattaki le plus grand bonheur. En büyük mutluluk. En büyük mutluluk. iç huzuruna sahip olmaktır. İç huzuruna sahip olmaktır. İnsanın iç huzurunun olmasıdır. Olmaktır. Hemen bir okuyalım nasıl oldu. Bununla birlikte dememiz lazım. Bakın bununla birlikte herkes mutlu olmak ister ama herkes mutlu olamaz. Şurayı da düzeltelim. Noktayı koyduk. Mutluluğumuzun kaynağı duygusal beslenmemizden, duygusal ihtiyaçlarımızın karşılanmasından gelir hayattaki en büyük mutluluk iç huzuruna sahip olmaktır. Burası da fena olmadı. Devam edelim. Pour être heureux. Mutlu olmak için. Hemen burayı da bir okuyalım. Y a-t-il des choses que nous pouvons faire pour être heureux? Ne pouvons fixer des objectifs, faire des plans et travailler dur pour les atteindre ne pouvons arrêter de nous comparer aux autres ne pouvons laisser de tristes souvenirs dans le passé et nous concentrer sur le présent şimdi böyle bölünmüş cümle cümle gelen metinler paragraflar çok daha kolay olur daha kolay çözümleyebilir ve tercüme edebiliriz uzun bir paragrafsa ve ilgi zamirleriyle bağlaçlarla bağlıysa ne yapacağız? Çözümlemek zorsa, anlamak zorsa kendimiz bölebilir ve o şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi ilk kısmı alalım. Yetil var mı? Deşoz şeyler var mı? Kö. Türkçe'ye di, dı karşılığını verir. Di, dı. Sonrasında özne, şahıs zamiri gelir. YDS'de mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar que nous pouvons faire bizim yapabileceğimiz şeyler var mı pour être heureux mutlu olmak için çok kolay zaten Türkçe karşılığını bulduk hemen yazalım mutlu olmak için mutlu olmak için yapabileceğimiz yapabileceğimiz şeyler var mı şeyler var mı? Soru işaretini koyduk. Devam edebiliriz. Ne pouvons fixer des objectifs? Şurası hedefler belirleyebiliriz diye tercüme edilebilir. Faire de plan. Planlar yapabiliriz ve travailler diyor. Sıkı çalışabiliriz. Pour les attendre. Onlara ulaşmak için. Şimdi şuraya kendimize diye ekleyerek gitsek. Kendimize, kendimize, Hedefler koyabiliriz, hedefler koyabiliriz ya da belirleyebiliriz diyelim. Belirleyebiliriz. Hatta şöyle devam edelim. Farklı de plan, planlar yapabilir, planlar yapabilir ve onlara ulaşmak için, onları gerçekleştirmek için desek, onları gerçek leştirmek için için sıkı çalışabiliriz. Sıkı çalışabiliriz. Noktayı koyduk, devam edelim. Ne pouvant arrêter. Şimdi arrêter fiili çift samirli bir fiil, durmak demek. Ama fiil dışa dönükse bırakmak, kesmek, durdurmak karşılıklarını veriyor. Hemen yanında nu comparer var. Se comparer diye geçmişti kendisini karşılaştırmak. O otur. Başkalarıyla. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırmayı bırakabiliriz. Kendimizi başkalarıyla başkalarıyla karşılaştırmayı karşılaştırmayı bırakabiliriz. Bırakabiliriz. biliriz. Noktayı koyup hemen diğer cümleye bakalım. Bugün çalıştığımız metnin son cümlesi. Nu pouvons laisser. Bırakabiliriz. De triste souvenir. Üzücü anıları dan le passé. Geçmişte bırakabiliriz ve nous pouvons şuraya bağlı diye düşünelim. Nous concentrer odaklanabiliriz, konsantre olabiliriz. Sur le présent, bugüne. Şimdi burayı da toparlayarak yazalım. Üzücü anıları geçmişte bırakabilir. Geçmişte bırakabilir ve bırakabilir ve bugüne bugüne konsantre olabiliriz ya da odaklanabiliriz diyelim. Odaklanabiliriz. Biliriz. Hemen bir okuyalım, kontrol edelim nasıl oldu diye. Mutlu olmak için yapabileceğimiz şeyler var mı? Kendimize hedefler belirleyebilir, planlar yapabilir ve onları gerçekleştirmek için sıkı çalışabiliriz. Kendimizi başkalarıyla, başka insanlarla karşılaştırmayı bırakabiliriz. Üzücü anıları geçmişte bırakabilir ve bugüne odaklanabiliriz. Şimdi şurada bırakabiliriz diye geçti. Burada da bırakabiliriz diye geçti. Burada bir değişiklik yapalım. Şurayı silelim. Şöyle. Uygun. Aynı anlamı veren başka bir şey yazalım. Karşılaştırma. Vazgeçebiliriz diyelim. Vazgeçebiliriz. Yaptığımız tercümeyi tekrar bir okuyalım. Mutlu olmak için yapabileceğimiz şeyler var mı? Kendimize hedefler belirleyebilir planlar yapabilir ve onları gerçekleştirmek için sıkı çalışabiliriz. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırmaktan vazgeçebiliriz. Üzücü anıları geçmişte bırakabilir ve bugüne odaklanabiliriz. Bence fena olmadı. Tekrar söylüyorum. Ben olsaydım şöyle tercüme ederdim. Böyle yazsak daha doğru, daha güzel değil mi? Gibi karşılıklarınız, tercümeleriniz varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz ve la fin de la video geldik videomuzun sonuna. Keske le bonheur mutluluk nedir başlığında paragraf, metin okuma ve çeviri çalışmaları yaptığımız videomuzun sonuna geldik. Hem yeni kelimeler, terimler öğrendik. Hem metin okuma çalışması yaptık. Hem metin incelemesi ve tercümesi çalışması yaptık. Dolayısıyla faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok yorum yazılırsa, ne kadar çok beğenilirse o kadar üst sıralara çıkıyor ve çok kişiye ulaşabiliyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir ve daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.